Geçtiğimiz iki bölümde, güneş enerji santrali kurulumu öncesi kirliliği nasıl önleyebiliriz'i ve santralin temizlik yöntemlerini irdelemiştik. Şimdi ise, robotik temizlikte cihaz seçimi için nelere dikkat etmeliyiz, konu başlıklarını sizlere sunacağız. Ecopak sunar. Robotik yıkama ve cihaz seçiminde tercihlere yönelten sorular şu şekilde sıralanabilir. Cihazın ağırlığı nedir? Son derece hassas ve kırılgan olan panellerin üzerine direkt olarak basan bu cihazların ağırlığının en alt seviyede olması tavsiye edilir. Cihazın yıkama hızı nedir? Cihazın verimli yıkama hızı, seçimde kritik önem arz eder. Çünkü yıkamanın uzun sürmesi beklenen yüksek kurulu güçteki sahalarda, yavaş ilerleyen yıkama robotları verimli bir çözüm sağlamayacaktır. Cihazın kullanım kolaylığı. Özellikle yaz aylarında kullanımı artan bu sistemlerin, sıcak hava ve yüksekte çalışma koşulları altında işleri iyice zorlaşan operatörlere zorluk çıkarmayacak şekilde kullanılabilmesi de son derece önemlidir. Su tüketimi. Günümüzün en çok israf edilen, hayati önemi olan maddesi, bilindiği üzere sudur. Yenilenebilir enerji felsefesine ters düşecek şekilde, yüksek su tüketimi ile panellerin temizlenmesi kesinlikle kabul edilemez. Bu sebeple, cihazların su tüketiminin de, mutlaka, mümkün mertebede düşük olması gerekmektedir. Garanti ve sağlamlık. Söz konusu cihazlar, çok zor şartlarda çalışmaktadır. Nem ve suya maruz kalarak, kirle mücadele içinde olan bu cihazların, arıza vermeden çalışması, verse de kolaylıkla tekrar çalışır hale gelmesi beklenir. Bu sebeple, garanti koşulları, sarf malzeme ihtiyaçları ve servis kalitesi de mutlaka incelenmelidir. GES temizlik robotu, ecopak. Trion Enerji olarak, tamamen yerli ve milli üretim olan ecopak PV modül temizlik robotlarımızı tüm yatırımcıların hizmetine sunuyoruz. Cihazlarımıza, tasarım ve üretim aşamalarında yön veren ilkelerimiz çerçevesinde, fiyat performans oranını en üst düzeye taşımış olmaktan dolayı son derece mutluyuz. Yerinde servis ve garanti şartlarımız sayesinde de müşteri memnuniyetini en üst seviyede tutmaktayız. Ecopak sundu.